Yiye yiye bir hal oldunuz ya.
Hulusi ya şunları şöyle atacağım ağzıma.
Aa, dur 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 çekil çekil ben yiyeceğim boyum yetişmiyor zaten. Aa.
Bu pufların hepsi benim.
Şiştiniz ya şiştiniz şiştiniz.
Ne diyorsun ha ne diyorsun?
Ya boyuna yiyorsunuz boyuna yiyorsunuz ya. Bırakmıyorsunuz bana da bıraksanıza ya.
Bunlar, pufların hepsi benim.
Ah, Ya be hep yiyorsun ya ne oluyor?
Hmm.
Sizin yüzünüze sizinle konuşacağım diye ben yiyemiyorum ya. Azıcık da
Ben
Ye.
bunlara ver.
konuşma ya.
Nereye koyayım bunları?
Hmm.
Sen yemesen ben yerine yerim yerim.
Bir şey söyleyeceğim. E, bir tane doktor As, As varmış. Duydunuz mu onu?
Aa evet evet.
Hmm.
Hatta şey var. e, Şey diyorlar onun için. Doktor hmm, neydi lan?
Doktor Nov'un e, Türkiye şubesi.
Ha evet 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 ben de
Hmm.
Evet evet.
onu.
De- He.
Doktor As varmış. Ona gidelim mi ya zayıflamaya?
Bence de gidin yani siz çok şişmansınız ya.
Sen sanki çok farklı göbeğine bak.
Sanki zayıfsın.
Ah.
Hmm, şuna bak. Bence gidelim ona gidelim.
Hmm.
Ona gidelim ya. Hmm.
Çok zayıflatıyormuş o biliyor musunuz?
Hmm. Hmm.
İyi de siz nasıl tutacaksınız bu ağzınızı?
E Sen?
Bak ben ağır ağır yiyorum bak.
Ne Ben hala yiyince acıkıyorum. Ara ver yine acıkıyorum.
Aynen biz biz ağır yiyemeyiz.
Sündüre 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 yiyor.
Acıkıyorum ben. Ağır yiyince. Hmm, bak konuşurken bile acıkıyorum.
Ben şu doktor Nov'u bir arayayım bari.
Hı, hı. Bir ara bakalım. Doktor No değil lan Doktor As.
Ha doktor Aslı değil mi?
Aha. Ara bakalım.
Nereden bulacağız numarasını?
İnternete yaz lan dok.
İnanın
İnternete yaz lan Google'a Doktor As.
Döküyorum döküyorum valla bu toplayan da yok.
Doktor As ha. Sekreteri çıkacak sekreteri. Ha.
Çalıyor.
Çalıyor mu? Tamam.
Hala çalıyor.
Çalıyor. Acıktım ya.
Hala çalmakla devam ediyor. Alo. Orası Doktor Aslı mı? Ha Doktor Asmış. Ee, biz randevu almak istiyoruz.
Evet. No, no.
Burada iki tane şişman var.
Sen de şişmansın.
O ben sen de şişman ben de şişman değilsin.
Kendilerini çok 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 yiyorlar bunlar.
Morbitim ben, morbitim.
Aa.
Morbitim ben.
Bugün bugün gelebilir miyiz?
Gelebiliriz, gelebiliriz, gelebiliriz.
Aa gider miyiz?
Evet evet gidelim gidelim gidelim.
Gideriz, gideriz. Ben...
Tamam. O zaman biz bugün geliyoruz.
Vinç'le geleceğiz.
Evet.
Anca bizi getirir.
Evet.
Vinç'le gel.
Oo.
Yalnız buraya bir tane tır lazım. Anca bunların ikisi anca taşır.
Sen kendine baksana bana laf yapıyorsun.
Tamam. Hadi. Tamam hadi. Hadi.
Kendi çok sanki zayıf da.
Lan bir hadi doktora gidiyoruz hadi gel.
Yalnız diyor ki biz diyor tır gönderemiyoruz diyor.
Hı. Tamam biz kendimiz ayarlarız. Muhittin abi arasana tırcı.
Muhittin abi.
Ha.
Hmm.
Ben sizin için tır söyleyeyim kendime de bir tane araba çağırayım.
Tırcı Muhittin'i söyle ara.
Tırcı.
Tırcı.
Gören, gören de der ki kendisi çok zayıf ha.
Hı hı, kendisi çok güzel.
Alo.
Hmm.
Muhittin. Ne yapıyorsun ya? İyi biz eee, bir tane şimdi doktor varmış. O, obezite doktoru. Biliyorum benim bu iki kardeş de çok yiyorlar. Şiştiler iyice hareket edemiyorlar.
Sanki kendi çok farklı. Bize şikayet ediyor.
Orada eriğe uzanamıyorum.
He.
Erik ver bana.
Eee, hastaneye götür bizi. Tır getir tır. Anca. İkisi anca sığar bunların. Tamam tamam. Hala yiyorlar. Hala yiyorlar. Tamam.
Ben acıkıyorum acıkıyorum.
Tamam hadi. Hadi kapat.
Biz yemeyince kan şekerimiz düşüyor.
Kapat. Tamam hadi hazırlanın.
Hadi. Hadi.
I'm not that girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need love me. Hey, hey. Cause I love, I cannot buy it. Wasn't real, wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care if I am fancy brighter. Yeah, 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 oh boy, I'm telling you bye, I'm telling you bye, yeah, yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye.
Ah, bugün kimler gelecekmiş bakalım. Papatya beş parmak. Bu kimmiş? Yıldız. Şip sevdi. Ha, bakalım kim varmış? E, Bunları göstermişler sadece. Buyurun.
Hocam.
Oo buyurun buyurun buyurun.
Ya kardeşlerimi getirdim de.
İsimler Papatya ve Yıldız mıydı?
Ha papatya, yıldız.
Evet.
Hocam bu da şişman, bu da şişman.
Gelin
Ya hadi o da bizden
Geldik.
bakalım gelin.
gelin duruyor.
O da bizden.
Gelin gelin. Hoş geldiniz.
Şuna bakın hocam.
Aa, bizden gelin
Merhaba hocam.
Hocam merhabalar.
kaçırıyor.
Ya
Merhabalar
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
kardeş, bu kardeşliklerim var ya hocam.
hocam, nasılsınız?
Beni yediler bitirdiler. İnan ki var ya iliğime kadar sömürdüler. Yiyorlar yiyorlar doymuyorlar. Yiyorlar yiyorlar doymuyorlar.
Hocam ben bu...
Bak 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 şuna bak hala yiyor. Ya ya papatya yeme diyorum dinlemiyor beni.
Ama bir kan şekerim düşüyor yemezsem hocam.
Hmm. Ben de acıkıyorum.
Kan şekerim düşüyor, kan
Durun bir ya dur.
Ya bir saniye saniye bakın.
şekerim.
Durun bir. Ya bu nedir? Sen diyorsun ki kardeşlerim yiyor yiyor doymuyor. Senin çok mu farkın var?
Hmm, hmm, hmm.
Ya hocam bir bak bak bana bak ne kadar fitim yani.
Tabi tabi bu fit halinse Allah vere. Bak bak bak.
Konuşun hocam.
Sen ne yapıyorsun? Adın neydi senin?
Papatya.
Hocam buyur yemez misin?
Valla
Erik ye, erik.
Hmm.
Al erik ye.
Hocam. Hmm, hmm, hmm.
cephanelik gibi geziyorlar.
Hocam yemezsem kan şekerim düşüyor, kan şekerim.
Aynen acıkıyorum.
Kan şekerin düşüyor. Kan şekeri şuna bak.
Ya hocam.
Bak gel beni dinle. Bunlar var ya
Dinliyorum.
Hocam.
ağızlarını tutamıyor. Bak ben ağzımı attım mı hiç açmadım.
Hocam biz ameliyat olmak istiyoruz.
Çünkü Aynen hocam. Hocam.
Ondan sonra siz dünyanın en iyi, en uzman doktorlarından bir tanesiymişsiniz.
Evet.
Sizin doktorunuz Doktor Nav'mış.
Evet.
Ondan sonra acıktım.
Ya bir yavaş ye.
Ama
Yani dediler ki sizi incelse incelse doktor
Az ince dediler.
inceltir dediler.
İnceltirim inceltirim de sizin önce yememeye sonra da bir 45'er kilo vermeniz gerek.
Hı.
Vallahi hocam ben yemiyorum bak
45 kilo.
onu, onu nasıl verebileceğiz acaba?
hala elimde. Tutuyorum ama burada.
Yanında gezdiriyor yemeyecek mi?
Ama ge- ye- ya, ama bak ben bunlar gibi devamlı yemiyorum hocam.
Hocam, hocam çok güzel kokuyor bak.
Ben erimeye muhtacım hocam. Eriyeceğim, kilo vereceğim. Eriyeceğim, kilo vereceğim. Eriyeceğim, kilo vereceğim.
Valla benim hocam
Eriyeceğim, kilo vereceğim.
Biz yemesek karnımız karnımız az.
ben ben yeni sevgili yaptım internetten tamam mı?
Ha.
Ama çocukla e, body shape kullandım. Body shape'le attım fotoğraflarımı.
İnceltmiş kendini hocam, inceltmiş.
Ondan sonra body shape yaptım. Çocuk da beni öyle beğendi.
Ha.
Şimdi ben bu çocukla buluşacağım. O yüzden benim ameliyat olmam lazım hocam.
Olamazsın.
Olamam mı?
Neden?
Boğazını keseceksin. Tekrar söylüyorum.
Boğazını kessek zaten bu nefes alamaz ki hocam.
Hocam ben Heh.
Öyle değil. Yemeyeceksin. Sen de yemeyeceksin.
Ama biz yemeden duramayız.
Hocam ben Hocam ben gece bile serumdan çiğ köfte alıyorum.
Kan şekerimiz düşer. Evet.
Serumdan çiğ köfte.
Ya hocam delirmiş, delirmiş,
Evet.
Oo.
delirmiş. Neymiş buraya takmış şeyi, oradan boyuna pompalıyor çiğ köfteyi, boyuna pompalıyor.
Aynen. Çiğ köfte çiğ köfte gidiyor. Çiğ köfte çiğ köfte çiğ köfte çiğ köfte gidiyor hocam.
Ama o da olmazsa
Buradan boyuna da gidiyor hocam böyle.
İyi de şimdi bana diyorsun ki ameliyat et beni.
Heh. Ya, ameliyat et hocam.
Evet hocam.
Edemem.
Neden?
Kilo vermen lazım.
Kaç kilo vereceğiz hocam? Ne kadar anlaşıyoruz?
45'er kilo vereceksiniz.
Hocam bundan şansı yok mu?
45 kilo.
Evet.
Hocam 30 versek olmaz mı?
Ben de pazarlık mı yapıyorum?
Ha evet. 30 vereceğim hocam ben. Neyse 30 da verebilir miyim bilmiyorum ama.
Hocam e, en az bir 10 kilo veren yeter hocam ameliyatın.
Bakın siz bir dakika.
Ha.
Hocam, hocam takmayacak mı bizi hocam?
Yazın hocam bize.
Tak bizi tak.
Tartacağım. Tartacağım. Tart.
Ha kardeş.
Çık bakalım az
O bize laf atıyor.
Ha.
kilolu senden başlayalım gel.
Kilolu. Üstüm de kırık
Hadi çık.
Şimdi bak terlikler ağırlık yapar hocam.
oldu.
Ben şu terliklerimi çıkartayım.
Çıkart. Ha.
Terlikler bir 5 gram ağırlık yapsana. Allah tartı. Oy, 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 oy. Bir bakıyoruz.
Anam.
Aa, bak görüyor musun? 45 kilo.
Fıldır fıldır.
45 kilo.
45 mi? 145 lan o.
45 kilo.
Bak orada bir de var yanında. 145 kilo yazıyor.
145, 145.
Hocam tamam işte 45 kilo verdik mi tamamdır yani.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şuraya bir yazalım.
Yaz hocam.
Yaz Hulusi 145.
Adın ne? Şuraya hemen.
Sana diyorum hocam 50 kilo yapacağım kendimi. 50 kilo yemeyeceğim, içmeyeceğim kilo yapacağım.
Hulusi, Hulusi'ye yazdık.
Çekil çekil biberli atılan.
Hulusi 145.
İn bakalım Hulusi. Yemeden in.
Yemeyeceğim, içmeyeceğim.
Ta, yemeden, yemeden in, yemeden in Hulusi sonra ye. Gel bakalım Papatya Hanım.
Heh.
Buna 145'i yazdık.
Oy.
Evet.
Oy, oy, oy annem.
Oy.
Bu neymiş?
Bakalım 35. 135 hocam.
Hocam fazla yokmuş ben ayar almışım.
Ee, tabii in bakalım aşağı.
Yanlışlık var hocam. Ben daha bak bak. Şuna bir bak bir de bana bak hocam.
Evet abi de Allah. Ay geliyorum. Allah geliyorum bir dakika.
Bu tatlıydı da.
Tartıldı bile ses çıkartıyor.
Oha.
Oh, oh.
290 kilo mu o ne ya?
Huu!
Neredeyse neredeyse 300.
295 hocam. Evet. Tamam hocam ben 100 kilo olurum.
Tamam Yıldız Hanım'a da ben yemiyorum.
Tamam.
Bak hala.
Hocam. Ha şunu da açam da bir kar tartılırken acıktım hocam.
Evet tartıldı da.
Çek gözümün önünden şunu.
Tamam hocam. Peki biz bir ay sonra mı geleceğiz hocam?
Şimdi arkadaşlar hepinize söylüyorum.
Heh.
Evet.
45'er kilo vereceksiniz.
Evet. Tamam.
Bana bir ay sonra geleceksiniz.
Tamam hocam. Hocam.
Sekreter hanım şimdi size
Hı.
evladım Hulusi Bey bir şey anlatıyorsun.
Hı.
Aa, hocam benim Hulusi olduğumu anladı.
Ben ne?
Acaba nasıl anladı?
Girince söyledin ya.
Ha ben şu pardon hocam unutmuşum bir an için.
Allah'ım bunlar hem obazite hem de kafa gitmiş.
Şişmanlıktan. Ha. Hocam ben morbitim. Morbid bireyim ben.
Sen morbid olmuşsun, aşmışsın
Tabii.
O zaman hocam ben de hobbitim.
morbidi.
Vallahi
Hı hı.
Bak şimdi Hobbit kardeşimle
ben de azıcık var fazla hocam yok.
Hı hı.
morbid kardeşler.
Hı hı hı.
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 Azıcık var
Bir ay
Ya hocam ya.
fazla yok.
Bunları böyle takabilecek miyim acaba? Ben bunu çok seviyorum da bir taksana hocam bir takılabiliyor mu?
nerene takacağız onları?
Aa, bura...
Oraya gelmez o.
Yet yetişemiyorum.
Kopar. Kopar gelmez.
Azıcık daha yumurtasa kopmaz.
Ay hepsini de şiş.
Şimdi diyorum ki size dinleyin. Bir ay sonra şöyle Utanmasa benim not küçük notebook'umu da yiyecek ya. Ha eriği ye. Senin olsun.
O ne? Kafandaki?
Ya
Aa kalp mi hocam o?
Aa hocam.
Dur gelemiyorum.
Doktor.
Gelir mi?
benim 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 steteskopum o.
Hocam erikle nabzınızı ölçeyim mi?
Aç bakalım.
Kes! Çıkın. Sekreter size bir diyet kağıdı verecek.
Hocam sekretip gideyim mi?
Sekreter, sekretere gidin.
Sekretip sekretere gidiyoruz tamam.
Ha gidin o size bir evrak verecek. Onlara uygulayın.
Tamam hocam.
45 kilo vermeden de gelmeyin.
Tamam hocam.
Affedersiniz de hocam. Ben öyle gidemem. Ben Citroen gidiyorum.
Citroen gitsen o zaman.
Abi gidiyorum.
Ben de CEO moda be ya.
Hadi aç kapıyı aç.
Hadi çıkın.
Geçemiyorum fazla.
Hocam diyet listeniz aşağıda değil mi? Biz onu alırız.
Sen sekreterden al onları.
Hı.
Uuu, oy,
Hocam gördünüz değil mi?
Seni de yerler dikkat et.
Doğru söylüyorsunuz hocam.
Uyurken falan dikkat et seni de yerler.
Ben kesin kilo vereceğim hocam.
İnşallah.
Bak göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Bak inanmazsan göreceksin.
Ne yedim ya?
Hadi bakalım inanmıyorum o steteskopumla düşmüş. Sinir oldum adam. Güle güle canım.
Ben gidiyorum geleceğim tamam mı?
Tamam Hulusi'cim bir ay sonra. Hadi canım.
Tamam bak bir ay sonra 50 kilo vereceğim.
Çık canım çık.
50 kilo.
Tamam 50.
Tamam 50 kilo olacağım hocam.
Tamam 50 kilo ver de gel. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Yemişler yemişler. Çıkarmamışlar. Alo.
Ah, Hocam.
Evet.
Hocam.
Evet.
Ee, bizim randevu tarihimiz geldi. Gelelim mi hocam?
Bugün müydü?
Bugünüdü.
Gelin gelin. Tamam hadi. Allah'ım ya Rabbi ya Resulullah ya. Gel.
Hocam merhabalar, merhabalar.
Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo.
Gözüm yollarda kaldı.
Nasılsınız varsınız hocam?
Hocam biz geldik.
Hoş geldin, hoş geldin Hulusi.
Oo merhabalar hocam. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Bakın artık yiyecekler yok.
Evet, yiyeceklerden kurtulduk bak.
Kurtulduk bak yok.
Güzel bir gelişme.
Evet.
Evet.
Ceplere falan sokmadınız değil mi?
Yok, yok hocam.
Böyle bankaya falan.
Aa, bak <coughs> yok hocam.
Yok.
Ha iyi.
Ölecek gidecek hocam.
Ay hocam rüyamda Adana kebaplar geçiyor hocam.
Ah. Vallahi döner geçiyor hocam.
Dönü.
İskenderler geçiyor hocam.
Oo, oo, oo maşallah maşallah yediniz değil mi?
Ama yemiyorum.
Yemeyeceğim.
Yemiyoruz.
Bu yememiş hali mi?
Bu yememiş. Hocam şuradan bir lenfodemim gitti.
Hocam bak. Bak.
Vallahi bak. Hulusi'ye bak maşallah kaç kilo verdin Hulusi?
Ben şuradan bir, bir kitlem gitti hocam şuradan.
Kaç kilo verdin?
Bilmiyorum hocam.
Bir,
Tartılamadık hocam.
Vallahi hocam ben de hiç değişmemiştim.
bir tar tart
Hadi önce ben çıkayım.
Çıksın hocam çıksın hocam.
Ha.
Kaçtı bunun şeyi hocam?
295'tim.
295 kilo. 5 kilodan çık bakayım kızım.
Evet çıktım hocam.
294,900. Vere vere 100 gram vermişsin.
Helal 100 gram ver.
100 gram ver. Hocam kıyma gibi kilo vermişim.
İn aşağıya.
100 gram yeter hocam.
Gideceğim.
Ne yapacağız 100 gram? Çok kaybetmişim.
45 kilo. Çık bakalım papatya hanım. Oh oh maşallah maşallah basma Hulusi. Oh oh sen de bir 100 gram vermişsin.
İyi iyi.
300 şey pardon 300 senindi. 100 100
120
30'du.
135'tin 134,900.
Çok güzel.
100 gram da sen vermişsin maşallah.
Bak hocam 145'tim değil mi?
Evet hadi bakalım Hulusi. Yavaş tartıyı kıracaksın.
Bak görüyorsun terlikle çıktım hocam.
Maşallah maşallah 50 kiloya düşmüşsün. Bu azim nedir ya?
Ben size dedim hocam ben bir kere
Bir kilo da. Bir ayda nasıl verdi lan bu?
Bu ne yaptı? Acaba bir şey diğerlerine
kafama kodum mu yaparım.
Bu bizim bizden farklı ne yaptı bu ya?
Vallahi seni seni seni
Hayırdır sen bizi Hayır sen kesin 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 kesin
Ben yemedim yemedim. Tuttum ben.
Sen yiyordun lan.
ameliyat.
Dün gece yiyordun sen.
Yo- tamam yiyorum ama azar azar yiyorum. Sizin gibi yapmıyorum.
Ee, yapmıyoruz. Biz acılara yürüyoruz, korkmuyoruz.
Ben ya ben yavaş yavaş.
Vallahi acılara yürüyüp korkmuyorum da.
Acılara korkmuyorum.
Acılarımla oynamayın benim.
Hadi bir de bilsen söylesen.
Cennetten çiçek, cennetten eti puf mu topluyorum?
Eti
Hani
Aman
pufları da bir güzel ben
var mı eti Eti puf var mı?
yiyorum.
Gel. Yahu
Gördün değil mi hocam bir tane çıkıyorum bak.
Klinikteyiz. Klinikte in Hulusi Bey. İn Hulusi Bey. İn.
Hocam biz TikTok fenomeniyiz.
Şimdi ben ameliyat olacağım mı hocam?
Sana gerek kalmadı. Seni tebrik ediyorum.
Kalmadı mı?
Aa bana verdim.
Ama ben ameliyat olacaktım.
Lan sana inat vereceğim.
145 kilodan 50'ye düşmüşsün. Ne ameliyatı?
Ne ameliyatı lan ideal kilona ulaşmışız zaten.
He.
Bir 10 kilo daha versen tamam bitti gitti.
İdeal.
Ama var göbek hala
O, o, o normal.
Tamam 10 kilo ver yeter.
O kadar normal. Üstüne çıkma.
Sa- sana inat vereceğim lan kiloyu. Sana inat vereceğim.
Sana da inat Hadi verin de göreyim.
Göreceğim lan sen sana inat bir dahaki ay 50 kilo vereceğim lan.
Evet. Al bak hoca, hoca gösteriyor. Al gel gel gel.
Gastile, gastile, jos jostile, jostile, al al lile, lay lile.
Allah'ım ya Rabbi tımarhane mi klinik mi belli değil.
Hocam çok güzel şeyler oluyor. Hadi halay çeke çeke gidersek kilo verir miyiz hocam?
Hadi siz bir çıkın. Bir ay sonra, bir ay sonra hadi canım. Hadi sağdan. Sekretere uğrayın hadi hadi. Hadi çıkın.
Arayacağım seni. Bak kilo almadan geleceğim tamam mı?
Alma.
Almayacağım.
Onlara da verdir mümkünse.
Ya ağızlarını tutamıyor hocam. Onu bile gırtlaklıyorlar, onu bile gırtlaklıyorlar.
Bantla. Bantla bantla. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Vallahi millet deliye biz akıllıya hasret. Yok arkadaş yok. Bir tane akıllı gelmiyor. 298 kilo 900 gramsın diyor. Uh hocam çok vermişim diyor. 100 gram. Öbürüne diyor çıkıyor 135 kilo ilk geldiğinde şimdi gelmiş 134 kilo 900 gram sen de 100 gram vermişsin. Kıyma gibi hocam diyor. Allah'ım ya Rabbi. Hadi ama abileri bak abilerini takdir ettim. Adam vermiş ya. 145 kiloydu bir ay önce. Adam bir ayda ne yaptı? Adam geldi 50 kilo ya. Acaba tartı mı yanlış tarttı diyeceğim de. Yanılmaz ya yanılmaz. Alo dur kızım. Alo. Alo.
Doktor As'la görüşüyorum.
Ha ben Doktor As.
Tamam hocam biz gelecektik randevuya.
Tamam tamam bugün randevunuz görünüyor. Son randevu zaten.
Tamam hocam geliyoruz.
Hadi bakalım bekliyorum. Kızım. Ha. Geldiler tamam. Hadi gel. Geldiler tamam. Hadi gel. Gel gel. Gel ulan.
Geldim hocam ne bağırıyorsun?
Allah Allah. Tak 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 gel diyoruz gelmiyor. Gel bakalım. Aa, bıyıklar gitmiş. Bıyıkları kesmiş. Kapıyı kapatır mısın? Yıldızcığım kapıyı kapatır mısın?
Hocam bunlar kafa yedi. 300 500 300 500 diye.
300, 500, 300, 500, 300, 500.
Bak ya ben de.
Ay, artık su içiyoruz hocam.
Hocam su içiyoruz.
La la la. Bir yandan çıkıt çıkıt diyor bir yandan oynuyor böyle.
Levi vele dişleri, vele di sel difteri, dil es vela yeni mırra mırra,
Hele bir
Tartıyı bozacaksın tartıyı in aşağı.
es yeni mırra.
Tart. Kes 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 kes. Şşş, Hop hop hop. Ne oluyor?
Lay lay.
Formumuzu buna borçluyuz hocam.
İner misin aşağı?
Hocam bunlar mezdekeyi bulmuşlar.
Ha.
Ezdeke olarak.
Ezdeke.
He.
Hezdeke evet. Let bir böyle diştir hocam.
Let bir
Böyle diştiri.
Bana düştü.
Hele bir sel diftiri.
göbek ata ata.
Bakın gitti hocam yok.
Hocam bak hiçbir şey kalmadı.
Maşallah. Maşallah. Dön bakayım.
Bak hocam hiçbir şey yok.
Oo, papatya bir dön bakayım sen de şöyle bir kızım.
Papatya'da birazcık göbek var ama.
Oo.
Hocam bizim bir Muhittin abi var biliyor musun?
Azıcık köpek var.
Ha.
Azıcık köpeğim var.
Bizi tırla bunları tırla getirmiştim ben.
Tırcı Muhittin.
Muhittin biliyor bunu.
Ha.
Muhittin kalmadı. Muhittin hatta üzüldü.
Muhittin gitti. Muhittin işsiz kaldı çünkü.
İşsiz kaldı. Hep tırla taşıyordum ben bunları hocam.
He he hala tırla gidiyorduk geliyorduk hocam.
Adam adam tonaj başı para alıyor tabii sizden.
E ne yaptı
Tabii aynen.
Yazık günah ekmeği gitti adamın desene.
şimdi? Evet.
Gitti gitti. Velespit'le gideceğim gidip geliyoruz hocam artık.
Velet.
Böyle evet.
Öyle Velespit hocam bakın zıplıyoruz hop.
Böyle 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 böyle
Ne?
Tamam sakin.
böyle böyle böyle.
Sakin sakin sakin.
Su içiyoruz hocam.
Sakin. Kaç kilosun bak çık bakayım kız yıldız.
Hadi bakalım çıkar. Çıkar çıkar. Vallahi hocam. Ha çok yoruldum. Evet yavaş çıkıyoruz.
Yavaş, yavaş terazi kırılmasın.
Bak artık kırılmaz.
Aa, yok
Bakıyoruz.
Aa!
Evet.
Oo.
84 kiloyum hocam.
Maşallah in bakalım. Tebrik ediyorum Yıldız. Çık bakalım Papatya Hanım.
Evet.
46 oldum.
Oo.
Yaşa yaşa yaşa.
Bir sal bir, bir sallanma da tam tartsın.
Oh.
Evet 46 bir 146 oluyor bir 46 oluyor. Ne oldu belli değil. Aa.
Bak şu an
43.
46 kilo.
46.
40 40 ben.
46.
40 46.
He, lensim kaymış pardon.
Ta in bakalım.
Hı.
46 kilo.
Hulusi hiç veremedi hocam.
Hulusi çık bakalım 50 idin.
Hocam ne dedin?
50 idin.
50'den bir kilo vermene gerek yok dedin.
E aynen öyle.
Ben fitim. Kendimi korudum.
Çık bakalım.
Bak terlikler ayağımın altında hala.
El.
Oo basma basma.
Hocam basıyor ama.
Yapmayın.
Bir şey yapmıyorsun.
Ben sana bastım mı?
Yıldız.
Sen bana, sen bana basacaksın. Ben de çıkacağım.
Yıldız.
A de, A de yo da da de yo A de yo da da de.
Bu ne?
Ya hocam ben bunlara basmadım. Bunlar niye bana basıyor?
Biz basarız hocam.
Tamam ben şimdi bak ben basacağım şimdi hepinize basacağım ben.
Bas bas paraları Hulusi'ye.
Oynamayın bir durun be.
La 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 la. La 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 la.
Hocam! Hocam!
Le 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 le. Bana da geldi.
Hocam!
Hocam.
Seni göstermeyen buymuş hocam.
Evet. Son nokta e, şeye gitsek mi acaba? Biz son nokta Yıldız Hoca'ya mı gitsek acaba?
Artık sizin
Biraz kafalar bizim yandı hocam.
Evet. Yandı yandı.
sizin conta yanmış kilo verince
Yandı.
Evet evet.
Evet yandı hocam.
Hulusi'cim seni tebrik ediyorum. 50'de fit kalmışsın.
Tamam hocam.
Tebrik ediyorum seni. Hiçbir şeye ihtiyacın yok.
Artık ağır yaşamlar değil fit yaşamlarız hocam.
Evet.
Evet, art yaşamlar oldunuz.
Hocam ne dediyseniz uyguladık ve
Evet yaptık.
Evet.
kilolarımızı verdik.
Doktor As.
Doktor Az.
Doktor as.
As. Hasan Ali yan batan. Hocam yan mı batıyorsunuz siz?
Siz niye yan batıyorsunuz hocam?
Niye yan batıyorsunuz hocam siz?
Evet merak ettik hocam.
Vallahi benim soyadımı
Soyadınız niye böyle?
Evet.
Çok eskiden
Hı.
Eskiden.
soyası, soy isim kanunu çıktığında
E.
Evet.
He.
adamlar yan yan yatıyorlarmış böyle.
Böyle mi?
Dedeniz yan mı yatıyordu acaba?
Ha, yan yatıyorlarmış.
Dedenin dedesinden mi gelmiş?
Böyle mi yatıyor?
Boynu
Ha.
Ha,
bükükler misal.
Boynu bükük güzel.
ay boynu bükükler misali.
Boynu bükük güzel e, soyadı olurmuş. Bir sonraki karakterimizin soy ismi boynu bükük olsun.
Tamam, boynu
Evet.
Aynen.
bükükler.
Hayır abi.
Hayır abi.
Hadi biz gidiyoruz.
Hayır abi. Hadi, hadi güle
Hadi biz gidiyoruz. Haydi güle güle.
Hadi.
güle. Hadi, hadi.
Hocam son kez şöyle tartıda fırfır yapayım gideyim.
Hadi kızım hadi, hadi çıkın hadi.
Ben hadi.
Papatya.
Ben hadi.
İn aşağı.
Hadi çıkın.
Hadi çıkın. Ben
Esme ya yeni mırra mırra esme ya yeni mırra.
Esme yavra esme yavra.
Hadi hurra! Hadi çıkın dışarı.
Kanalımıza abone olmayı.
Evet olmayı
Bizlere like atmayı,
Bak bir dakika bir şey çok önemli bir şey söyleyeceğim.
unutmayın. Bir dakika.
İzleyip izleyip geliyorsunuz. Vallahi abone olmazsanız aha kaynananız kaynananız başınızda kalsın hemen.
Evet abone olun abone. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın, yorum yapmayın.
Püh! Ha beğenin yorum atın vallahi ben ağzınızı burnunuzu Nesquik şey yaparım size.
yorum atın, yorum yorum.
Yeah, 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 oh boy, I'm telling goodbye, I'm telling goodbye, yeah, yeah, oh boy, I tell you goodbye, I tell you goodbye.